Herkese selamlar. The Elder Scrolls Online Elf Hatun'un maceraları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Seek me by the sea outside Bopengar. Hurry.
Bu görevi nereden aldık lan biz? Go to Harbor, mağaraya gir diyor. Yine mi mağara? Bu nereden geldi be? Gel gitle alakalı bir görevim vardı. Aslında ben ona gelmiştim ama neyse. Bunu da yapabilirim. Önemli değil. Şuradan gidersek hemen mağaraya atlarız. Bir mağara görevi geldi bana. Bu arkadaşlar bize dalmıyordu. Tamam, güzel, rahat. Halledebileceğimizi düşünüyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Biraz arasını açtım bu oyunun. E, diğer online oyunlarda bunu yapmıyorum. G T A Online'da bunu yapmıyorum ama bunda böyle bir şey yaptık. Arayı birazcık açtık. Ama devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Burada da bir tane görev var.
Please, listen to me for just a moment.
Sen birazcık bekle.
It's very important.
Konuşmam mı gerekiyor? Hmm. Konuşmadan bu işi halledebiliyor muyum? Hayır, halledemiyorum. O zaman konuşalım.
Doom has come to Cragmaw. I'm an initiate in the order, one of our order.
Stargazer Herald'la konuşacağız. Konuştuk. Artık gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum.
Doom has come to Crag.
Ay seninle konuşmayacağım ben ya. Burayı kullanacağım aynen. Karta ihtiyacınız var birader. Kartı kullanabilir miyiz? İzin verirsen güzel, kullandık. Kartı inince kullanabiliyormuşuz. Bineğin üstünde bunu kullanmama izin vermedi. Peki. Craglorn'a gidiyoruz. Çok farklı bölgelere gidiyoruz ya. Birbirinden farklı bölgelere gidiyoruz. Görev bizi nereye atıyorsa oraya gidiyorum açıkçası. Tek bir görevden ilerliyorum. Şimdi burada sorgulama yapacağız. Nerede? Bir dakika. Şöyle yapalım. İleride görevimiz var. Hemen işaretimi attım. Görevimiz burada. Gel gitle alakalı bir görevimiz var. Onu da yapacağız birazdan. Şu aldığım görevi oynayayım hemen. Bu adamı bir yardım edelim. Ardından diğer mekana gidip onu da halledeceğiz. Buralarda bir yerlerde galiba o da. Onu da halledeceğiz hemen. Ne yapmamı istiyorsun benden? Burada sorgulama mı istiyorsun? Burada bu arkadaşları sorgulayacağız herhalde.
I didn't put any stock into the word everyone is these days.
Ne biliyorsan anlat adamım. Hera'yı bulmam gerekiyor. Hera da yukarıda şu gördüğünüz yerde duruyor galiba. Orada arabamız gerektiğini biliyorum. Öyle düşünüyorum açıkçası. Bir bakalım. Umarım hoşunuza gidiyordur. Girişimiz buradan. Observatory adında bir bölgeye giriyoruz. Hera nerede ki? İleride mi duruyor? Aynen. Burada kitapları okuyayım mı? Okuyalım. Pek bir şey yaramıyor diyecektim. Medium Armor'ımızda bir gelişme yaşandı. Enchanting'de de bir şeyler yaşanıyor. Hayır, seninle konuşmayacağım. Hayır hayır. Ben burada buna bakacağım. Teşekkürler. Bu kitapları okumak gerçekten e, büyü yeteneğimizi falan etkiliyor galiba. Ya da öyle şeylerimize yardımcı oluyor.
Speak quickly. I'm very busy and our order...
Sana yardım etmeye hazırım.
Of course. I'm sorry. You've come to help us and I'm doing...
Neden ki?
Then I'll start from the beginning. A short while ago, the three guard...
Hırsız varmış.
I wish I knew.
Nasıl yardım edebilirim?
I've studied the star... I don't know. The stargazers consider...
İlk önce bana bunlardan bahset.
Of course.
Sonra gel tekrar.
What is your decision?
Sana katılıyorum, sana yardım edeceğim.
Thank you. Enter the circle, then.
Burada ritüel varmış. Bu ritüelde yardım edeceğiz onlara.
Stars above. Let this new light do your will.
Burada katılacağız ona. Ritüeli gerçekleştirmelerine yardım ediyoruz.
Accept them, O stars.
Bir ritüel varmış.
Let them always follow where you lead.
Ritüel dediler, geldik.
Oh, please aid them.
Oh, please aid them.
Deneyimliyiz ya. Daha önce de böyle bir şeyde bulunduk.
And bless them to restore those who have fallen from glory.
Ama dışarısında bulunmuştuk. İçine hiç girmemiştik galiba.
Our missing guardians.
Değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Oh, please bless them.
Oh, please bless them. We must talk.
Ne oluyor lan? Aa, bir yere ışınlandık. Ne oluyor be?
Do not be afraid.
Hırsızımız burada. The Thief.
I am a friend. Forgive me.
Sen de kimsin böyle?
I am the Celestial Thief. I appeared with the other guardians when the serpent broke free and manifested in Tamriel.
Koruyucuları, bu gardiyanları e, kontrol ettiğini söylüyorlar.
Yes, they attacked Craglorn against their will.
O zaman durdurmalısın bunu.
My power alone is not enough.
Serbest bırakmanın bir yolu var mı?
Hara and the Stargazers will help you.
Pekala.
Use their... It would be surprising if I didn't.
Ne bildiğinden bahset.
The Stargazers are only dimly aware of it.
Ee, her hakkında bildiklerinden ve bu gardiyanlardan bana bahsetmesini istiyorum.
They call... Of the twelve rightful star signs, it's the Guardian.
Bahsediyor. Ve gerçekten nesin?
In a way, just as...
Bunu öğrenmeye çalışıyoruz ve öğrendik. Burada bir portalımız var. Ben şurada kitapları bir hemen hızlı bir şekilde inceleyeyim. Buraya tekrar gelemeyeceğiz gençler. Sizlere de tavsiye ederim. Bunların gerçekten bir etkisi oluyor gördüğünüz üzere. Bir etkisi oluyor. Tavsiye ederim. Tekrar Belkarth'a gidiyoruz.
You have been accepted by the stars above.
Burada yapmamız gerekeni yaptık açıkçası.
You are now one of us.
Ritüelle oraya gittik. O hırsızla konuştuk. Şimdi de Hera'yı bulduk.
The stars have accepted you.
Hera ile konuşacağız.
I just hope... Gather allies before...
Bu muydu yani olayımız?
It appears that the serpent has gathered the bulk of his forces in the mountainous...
Tamamen.
Tradition holds that the main... Strange thing. I wouldn't rule it out. Tradition holds... All I know is they are one of our nine. Tradition holds... The Atronachs were... I'm at a loss.
Durdurmanın yollarını, yani bu gardiyanları nasıl durduracağımızı, bu koruyucuları nasıl durduracağımızı, onları nasıl e, kontrol edeceğimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Burada başka bir görevimiz var. Breaking the Tide'ımız vardı. O da dışarıda değil mi? Aynen. O da dışarıda bekliyor.
Help!
Seni almayacağım.
Please!
Teşekkürler.
Many lives are at stake.
Kafamın çok karışmasını istemiyorum çünkü. Bir görevim daha var zaten elimde. E, görevim nerede benim? Burada bir yerlerde bir harboraj olduğundan bahsediyorsunuz. Oraya doğru bir gidelim biz. Bu harboraj için geldik aslında. Gelgitlerle alakalı bir olayımız var çünkü. Bunu çözmeye çalışacağız. Mağaramız sanırım burada. Genelde bu harboraj dediği şeyler mağara oluyor. Mağaranın içlerinde olayları çözmeye çalışıyoruz. Genellikle harborajda oluyor bu şeyler.
Buraya yönlendirdiğinde mağara aramamız ya da ona benzer bir yer aramamız gerekiyor. Gençler bilginiz olsun. Büyük ihtimal o da Elden Root'ta mı? Ha, burada değil. E, bölge bölge geziyoruz o zaman. Sıkıntı yok, gezelim. Görev yapalım ama. Dolaşırken de bir tane görev bitirmiş olduk. Farklı bir görevdi. Ritüel yine. Ritüel ile bir yere gittik. Sonra da portal yoluyla geri döndük. Sorgulamalarımızı yaptık. Bu olayı çözmeye çalıştık. Hırsızlıkla alakalı bir sorun vardı ya da ona benzer bir şey vardı galiba.
You're too slow, sneak thief.
You lousy dung beetle!
You certainly like racking up bounties, don't you?
Ne oldu lan? Bu adama yardım ettik de ben nereye gideceğim? Bu görevim nerede? Burada gözükmüyor. Şöyle yapacağım. Bu nerede abi? Burada. O zaman buraya bir şey yapalım. Foyan Ducks'a gidelim abi. Bir altını harcayacağım ben oraya giderek. Aslında ileride de bir tane ışınlanma bölgesi var da. Neyse boş ver artık çok geç. Gittik bile. Foyan'a gitmem gerekiyormuş. Görev bölgemiz orası. Aslında orada aramamız gerekiyordu. Hemen gidelim. Bölgemiz hemen çıktı. Reinhild ile Reyna'yı bulmamız gerekiyordu hatırlarsınız. Ben de zaten bölümü burada bir yerlerde bırakmıştım diye hatırlıyorum önceki bölümü. Geldim. Burada aramam gerekiyordu. Reinhild'i buldum, konuşalım. Sana yardım etmem lazım.
I fell.
Kaptan Rana'yı bulalım şimdi. O nerede? O da ileride galiba. Bu gemilerden birinde olabilir. Ki evet, gemi, geminin içerisinde bir yerde aramamız gerekiyor. Tamamdır. Bakalım hemen. Burada bir e, olay vardı hatırlarsınız. Tansiyon yükselmişti. Bir gerilim vardı burada. Sıcak çatışmalar vardı. Kaptan Rana ile de konuşalım.
The commander of this vessel is the one who led the slaughter at Ble- Below decks.
Sen iyi misin?
Follow.
Beni takip ediyor. Nereye gideceğiz? İçeri mi gireceğiz? Peki. Girelim. King Casimir Pride. Güzel vermişler buraya. Nereye gittin? Oo. Burada bir yangın var galiba. Ne oluyor lan burada?
The Breton dies here.
Hazırım tabii ki de.
Good.
Tamam. Ne yapıyorsun lan sen? Allah'ın ceza. Oğlum benim yeteneğim var. Oğlum bak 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 bak. Yardım edeceğiz tabii ki de Kaptan Rana'mıza. Şimdi burayı yakıyorlar Allah'ın cezaları. Al bunu. Al, daha fazla gelmiş. Hadi ama. Güzel. Buraya saldırı yapıyorlar. Niye bilmiyorum. Bir savaş çıktı galiba burada.
Adamın biri ölmüş. Neyse, ne yapıyoruz? Santrion'la konuşmamız lazım. Yani buradan gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Kaptan Köşkü denir ya. Gemilerde öyle bir şey vardır ya. Oraya geldik. Buradan gideceğiz. Burada değil. Adam e, başka bir yerde. Yani diğer şey de olabilir ama aynen diğer tekne gemideymiş. Hemen gidelim konuşalım. Burada neler oluyor böyle be? Bu savaşın neden çıktığında, bu karışıklığın neden çıktığında anlayamadım açıkçası.
You've caught me at a busy time.
Santrion ile konuşacağız.
I understand I have you to thank. It's like the sun on your scales, isn't it?
Görevimiz bu kadardı.
We almost lost these docks. All these... Head to Davant's Watch and speak with Hol.
Kazandık mı bilmiyorum. Holgun'la konuşmamız lazım bizim. Hemen gidelim onunla konuşalım. Seviye atladık bu arada. Holgun nerede? Hemen bakalım. Buradaymış. Hemen buraya işaretimi attım. Hemen ödüllerimi alayım. Ne veriyorsun bana? Lockpick veriyorsun. Bir tane mağaranın kilidini açıyorsun. Tamam, güzel. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Bu herhalde üzerimize ödül konduğunda kurtulabileceğimiz bir şey mi bilmiyorum. Öyle bir şey olabilir. Ben büyü yeteneğimi basacağım şimdi. Büyü yeteneğine basmak sanki daha mantıklı gibi. Bastık, gidebiliriz.
This walk never ends.
Yürü bakalım. Başka bir görev daha başladı. Hikaye görevidir galiba devam ettiğine göre. Warning Devon Wedge adında bir görevdeyiz şu anda. Holgun'la konuşmamız lazım. Böyle hikaye görevlerini seviyorum açıkçası. Böyle peş peşe görevler geliyor ya. Hoşuma gidiyor. Hikayeden devam edebilmek önemli. Benden şey de bekliyor olabilirsiniz. Bu P V P ya da P V A ile alakalı videolar da bekliyor olabilirsiniz. Onları da araştıracağım. Birazcık kendimi geliştirmem lazım ki sizlere oralardan da videolar hazırlayabileyim. Şu anda bu karakter çok güçlü değil. Diğer karakterim de güçlü değil. O yüzden video hazırlayamıyorum sizlere bu tarzda. Ama girin bir bakın oralara. P V A ya da P V A turnu-, P V P turnuvalarına girerek bir bakabilirsiniz. Güzel şeyler var oralarda. Ben bir denedim diğer karakterle. Güzel şeyler elde edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Daha yolculuğumuz devam ediyor. Bayağı bir uzaklarda sanırım bu Holgun denen kişi. Bakalım bize ne anlatacak? Bir şey izleyeceğiz galiba. Ya da bir izlemeyi bekleyeceğiz. Buna benzer bir şey yapacağız galiba. Emin değilim. Tam emin olmamakla beraber bakmamız lazım ne olup ne bittiğine. Burada görevler var. Bunları bitirmeden, yani şu elimdeki görevi bitirmeden başka bir görev almam mümkün değil.
Excuse me, please. I have a message for you.
Buraya geldik. Buraya gelmem gerekiyormuş herhalde. Peki.
Adamımız burada. Kendisini görüyorum. Konuşalım bakalım.
Have you come from Bal Foyen? What news do you have?
Evet, oradan geliyorum. Beni Covenant, e, Covenant'ları durdurmamız lazım ya.
Yes, soldier. Thank you. We're giving the Covenant a good fight.
Güzel savaştın diyor.
Without your warning, Davon's Watch would be in their hands.
Teşekkürler.
Feels good to save a city, doesn't it?
Bu şehri kurtarmamız lazım. Yardım edeceğim tabii ki de.
The Covenant is attacking Davon's Watch. The Devils bombarded the Northern District.
Tamam. Her türlü atağa ben hazırım ya.
Now they're ashore prepared. Then you'll stand where you...
Savaşalım oğlum. Ben hazırım, tamam.
Follow me or meet me there. Your choice.
Seni takip edeceğim. Önce sormak istediğim şeyler var. Buradan bahset.
This port's the key to Stonefalls.
Devon Wage hakkında neler biliyorsun?
That's why these Covenant bastards are attacking.
Bunlardan bahset.
They're keen to take the city, but we aren't going to let them.
Peki.
The Nords... You'll find the manor along...
Bulmak istediğimiz biri mi var? Bir dakika. Takip mi ediyoruz? Burada birazcık bekleyeceğimizi mi söyledik biz biraz önce galiba? Ona benzer bir şey dedik. Seninle buluşacağız dedik galiba. Legacy of the Ancestor adlı bir göreve geçiş yaptık. Eğer verdiğimiz cevaba göre de bir şeyler değiştirdik sanırım. Nereden gidebiliriz? Şuradan gidebilir miyiz? Aşağı mı atlamam lazım benim? Şuradan gideyim. Şuraya atlarsak eğer sanki doğru olur. Holgun'la buluşalım. Bir saldırı planı yapacağız anladığım kadarıyla. Bu şehri kurtarmamız lazım. Şehrin elden gitmemesi için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz askerler de buluştuk burada, bir plan yapacağız. Tenval Endor ile konuşuyoruz.
Holgun said you were reliable.
Evet, o bizi gönderdi.
I trust his instincts.
Nasıl yardım edebiliriz sana?
And I know there's the Covenant closes on us like Nyx hounds on a kill.
Plan nedir?
You are the plan. There's a relic beneath the city, guarded by spirits of my ancestors. For me to fight them would be blasphemy. But you...
Relik derken. Tamam yaparız, sıkıntı yok.
Only that you need to bring...
Senin evine mi gideceğiz? Evinde bir şeyler toplamamızı istiyor. Ne toplayacağız? Scroll name. Hmm. Gidelim bir bakalım. Nasıl bir şey olduğunu görmeden bir şey diyemem yine. Evi hemen buradaymış galiba. Hemen bakalım. Bu evde neler bulacağız. Düşman bekliyorum bu evin içerisinde. Büyük ihtimalle de bir şeyler çıkacak buradan. Bir takım düşmanlarla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Bu evi boş bırakmayacaklardır. Ev değil, resmen bir saray gibi bir ara. Peki şu ana kadar hiçbir şey görmedim diyecektim ama iskeletler miskeletler oğlum hayırdır. Benim bu kılıçtan geçip başka bir şeye geçmem lazım ya. Bir asa masa çekmem lazım. Kılıçla pek bir şansımız olmuyor ya. Yakın fightlarda büyüyle mi bir şeyler yapsak, ne yapsak? Canımız hemen azalıyor. Al bunu adamım. Yakın fight'ta hemen canım gidiyor benim. Buna biraz dikkat etmem lazım. Güzel. İlerlemeye devam. Buralarda pek bir şey bulacağımı sanmıyorum zaten.
Ama şu arkadaşla bir ilgilenelim. Hoba hoba, yok öyle bir şey. Gel oğlum. Lanet olası. Hayır. Ye bunu. Yedin. Yakala. Harikasın. Yedin. Yakala. Yok artık lan. Hayır hayır, kalk kalk kalk. Oo. O radardan hemen kaçıyorsun. Şu arkadaşın işini bitirebilirsin. Hayır. Allah kahretmesin. Ama bu kadar da güçlü olmayın be oğlum. Hemen drill. Çok güçlü vuruyorlar ve bizim silahımız harbiden kötü. Şöyle yapacağım. Şunu alacağım. Kılıçla değil de e, bununla dalmayı denesem nasıl olur? Bu ne? Bu daha mı güçlü acaba? E, daha güçlü bir şey de bulmamız lazım. Evet, bu daha güçlüymüş. Daha güçlü bir kılıca geçtik. Kılıçla savaşmamız lazım. Zaten bizim sınıfımız bu tarzda. Bak gördün mü farkı? Şimdi halledebiliyoruz yani. Kılıcımız bayağı eksikmiş lan. O yüzden ölmüşüz. Tamam, sıkıntı yok, çözdük. Hatalardan ders çıkarmayı biliyoruz. Allah'ım. Allah senin cezanı. Ya, bırak lan beni. Yemezler onu. O bir kere olur canım. O bir kere olur. Beni bir kere öldürebilirsin. Başka bir şans vermem. Asalt çektik bu arada. Nereye gittin sen? Burada biri daha vardı ama neyse ben gidiyorum. Burada bir düşmanın daha olduğunu biliyordum ama neyse ben gideyim. Önüme bakayım. Aha. Al bunu bakayım. Bir tane kafatası, bir tane de sana. Kıskanma. Arkadaşın kıskanma. Sen de bunu al. Ok gönderiyor. Yemezler. Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun? Manyak. Seni manyak ha. İskeletleri biz anlamayız. İçlerinden geçeriz. Abi burada bir tane daha iskelet gelmiş. Burayı iskelet ordusu basmış neredeyse ha. Hiç güvenli değil. Burayı temizlememiz lazım. Tekrar gelmeyeceklerinden emin değilim ama tekrar gelip gelmeyeceklerinden emin değilim.
No.
Oo, Nam indi orayı. Ha, bu adamı öldürmem gerekiyormuş. Bu adam burada bir koruyucu görevini üstleniyor herhalde. Allah seni kahretmesin. Lan beni şoka uğrattı. Yok yok, öyle bir şey yok. Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Yakala. Yakala. Hayır. Hayır. Aslanım, öyle bir şey yok. Bir asker daha gelmiş. Tamam, onu hallettim. Canım az ama. Şurada birinin daha olduğunu görüyorum. Başka var mı? Yok. Güzel. Ben bu arkadaşı alabilir miyim artık? Alabilirim. Aynen. Burası güvenli. Bu arkadaşı almamız gerekiyordu. Burada bir tane kafatası varmış. Onu almak için gelmişiz. Onun için miydi lan? Sadece bunun için miydi bu tehlike? İşte bir tane daha iskelet salağı var. Şunu da bir halledeyim gelmişken. Yok öyle bir şey. Geber. Çıkabiliriz. Olay bu kadardı. Girdik ve çıkıyoruz.
Buranın boss'unu da kesmiş olduk en azından. Zaten onu kesmeden de bu arkadaşı alabilme şansımız yok gibiydi. Hiç rahatını bozma, ben gidiyorum. Yok yok, rahatını bozmana hiç gerek yok. Ben zaten gideceğim. Rahat olsan. O geliyor musun? Rahatını bozmasaydın be abi. Ben zaten gidiyordum. İki elli şeylerde, silahlarda da birazcık gelişim sağlıyoruz. Bu tarz şeylerde iki elle tutulan silahlarda birazcık gelişim sağladığımızı söylemeliyim. Şimdi onunla konuşmaya gidiyoruz. Tenval'da. İstediği şeyi götürelim ona. Bir tane kafatası için bizim hayatımızı niye riske atıyorsun? Bu mu plan yani? Buna ne yapacaksın adamım?
Did you recover the relic?
Getirdim istediğin şeyi.
That was one of my ancestors.
Onu yok etmemi mi istedin?
He refuses to recognize.
Yok etmişiz. E tamam olur.
I need time to prepare the ritual that will bring this to an end.
Orada temizledik en azından.
We have ask Holgan. He's command.
Şimdi Holgun'u bulmamız isteniyor. Burada biri daha var. Sen ne diyorsun?
My orders are to help you. Then we should go.
Tamamdır. Sen de ver görevlerini ve bir sonraki bölümde biz bunları yapalım. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Gideceğimiz bölge nerede? Nereye gitmem gerekiyor? Buraya gideceğiz. Yani buradan birazcık basacağız. Aslında gidelim. Öyle kapanış yapayım. Bu Holgun'la da konuşalım. Belki görev bitebilir. Tam ortasında bölümü kapatmayayım. Holgun'u bulduk bu arada. Adamın ne haber?
I've been reviewing our def- Do? Burn those
Ha. Burada bir şeyleri yakmamızı istiyor. Bunları bir sonraki bölümde yap- yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bunlar sizlere de bir Jaeger yapacaktır. Hoşçakalın efendim.